Merhabalar, bizler Tayad'lı Aileler olarak süresiz açlık grevinde olan Hüseyin Karaoğlan ve ölüm orucunda olan Nurettin Kaya'yı desteklemek için her pazartesi günü bir günlük açlık grevi yapıyoruz. Şimdi yanımızda süresiz açlık grevinde olan Hüseyin Karaoğlan ve ölüm orucunda olan Nurettin Kaya'nın yanından tahliye olan Mustafa Özgür Mulla var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hapishane ile ilgili kendisinden bilgi almak istiyoruz. Şimdi Mustafa Özgür Mulla Bolu F tipinden Dumlu Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'ne sürgün edildi. Sürgün sevkin amacı nedir? Bize bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Elbette verebilirim. Ama konumuza başlamadan önce ben de Nurettin Kaya ve Hüseyin Karaoğlan nezdinde tüm özgür tutsaklarımıza selam ve sevgilerimizi gönderiyorum. Çalışmalarında ve direnişlerinde başarılar diliyorum elbette. Öncelikle sevkin amacına geçmeden önce düşman sevki neden bir ihtiyaç haline dönüştürdü ve ihtiyaç aracı olarak ortaya koyduğuna değinmek istiyorum. Yani sürgün sevk aslında düşmanın içine düştüğü acizi de ortaya koyan bir çıkmazdır diye düşünüyorum kendi içinde. Yani başarısız olduğu politikaları ve yenilgisine bu aracı kullanarak, yani sürgün sevk aracını kullanarak yani cezalandırma politikası içine giriyor. Yani hepimizin ve halkımızın bildiğini bir kez daha söylemekte yarar var. F tipleri ilk açıldığı günden beri sayısız kez hak ihlalleri ve keyfi uygulamalar adı altında bunları uygulayarak yani tutsakların, özgür tutsakların tüm taleplerini hem görmezden gelip hem de teslim alma politikası çerçevesinde yok sayıyor. Bunlardan birisi kitap yayın hakkının kaldırılması, yani kan ve can bedeli halinde kazanılan sohbet hakkının gasp edilmesi ve buna bağlı birçok hak gaspıyla dediğimiz gibi tutsakların, özgür tutsakların teslim alma politikası çerçevesinde haklarını ortadan kaldırmakta. Yalnız şöyle, elbette düşmanın saldırı politikalarına özgür tutsakların bulunduğu her hapishanede içinde bulundukları özgün koşullardan yola çıkarak Direniyorlar. Hala direnmeye devam ediyorlar. Devam ediliyor. Bu direnişler aynı zamanda düşmanın yani güçsüzlüğünü de ortaya çıkarıyor. Bu güçsüzlüğü ortaya çıkardığı noktada da teşhir olduğu noktada da hapishane idaresi sürgün sevk politikasına ihtiyaç duyuyor. Bu sürgün sevk politikası bu nedenle aynı zamanda düşmanın yenilgisini de ortaya koyan bir sonuç ortaya çıkartıyor. Yani mevcut ihtiyaçlar, yani hapishane idarelerinin merkezi olarak Adalet Bakanlığı'nın sürgün sevk politikalarını ortaya koyması elbette bir sonuç. Yani aslında tüm bu özgür tutsaklara ait olan haklar kabul edilebilir ve meşru ve doğru talepler noktasında değerlendirilebilirse bir gün içerisinde bütün haklar zaten teslim edilebilir. Ama düşman elbette yani hem tutsak etmiş olduğu özgür tutsakları ve siyasi tutsakları aynı zamanda teslim alma politikası çerçevesinde sürgün sevk politikasını da dayatıp hiçbir hak vermeden yani sorunları böyle çözmek istemekte. Ama sürgün sevk politikasına her başvurduğunda aynı zamanda sorunları da büyütmekte, çelişkileri de büyütmekte. Bu çelişkiler aynı zamanda hapishane politikaları çerçevesinde krizini de büyütmekte ve derinleştirmekte.
Derinleşti.
Dediğiniz gibi bunun için ihtiyaç duyuyor.
Şimdi ilk getirildiğinde yüksek güvenlikli hapishanede tecrit nasıl yaşanıyordu?
Hı hı.
Nasıl yaşadınız siz ilk getirildiğiniz andan itibaren? Bir de mimari yapısı hakkında bilgi verme şansınız var mı? Mimari yapısı konusunda.
Tabii ki. Yalnız şöyle, ben ilk Bolu F Tipi Hapishanesi'nden yola çıkarıldığımda yani sonradan öğreneceğim şekliyle yüksek güvenlikli, yani yüksek yüksek güvenlikli bir hapishaneye götürüleceğimi bilmiyordum. Sürgün sevk olacağımı önceden de söylemediler. Bir sabah saat 5.30'da geldiler.
Apar topar alıp götürdüler.
Tabii, tabii. Hücrem basıldı. O an uykudaydım zaten. Ani bir şekilde toparlanmamı istediler. Ben daha konuyu anlamadan, yani genelde halkımız pek bilmeyebilir ama tutsaklık yaşayan her insanımız kapı altının ne demek olduğunu bilir. Kendimi kapı altında apar topar, yani eşofmanlarla kapı altında buldum. O süreçte yani nereye sevk Olduğumu sordum. Erzurum Dumlu Bir Nolu Yüksek Güvenlikli Hapishane dediler. Yüksek Güvenlikli Hapishane o an benim için bir şey ifade etmedi. Çünkü Van Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde arkadaşlarımız, yoldaşlarımız kalıyordu. Arkadaşlarımız 3 aşağı 5 yukarı hangi koşullarda kaldığını bildiğimden beni de Van Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde kalan arkadaşlarımla aynı koşullara sahip bir hapishaneye götürdüğünü düşündüm. Yani F tipi içinde bulunduğumuz, yani içinde bulunduğum, daha yola çıkmadan tabii içinde bulunduğum F tipi tecrit koşulları aynı bir hapishaneye götüreceğimi düşündüm. Yola çıktık. Yalnız şöyle bir ayrıntı daha var. Yani sonradan öğreneceğim şekliyle Dumlu Bir Nolu Yüksek Güvenlikli hapishanesiyle daha tanışmadan tecrit daha yolda başlamıştı. Çünkü daha önceden hiçbir arkadaşıma uygulanmayan bir sevk süreci yaşadım. Çünkü tekli hücreli ringler diye tabir ettiğimiz buzdolabı kutusundan biraz daha büyük ve hiçbir şekilde içine sokulduğumuzda dik durumda durulamaz ve iki kolumuzu aynı anda hareket ettiremediğimiz bir durumda zorla iradem dışında 18 saatlik hatta 19 saatlik yolculuk yapmam dayatıldı bana. Yani ilk tecrit zaten bulunduğum F tipi hapishanesinde başlamıştı ve yüksek güvenlikli yeni hapishaneler tekli hücreyle buluşmamla birlikte başlamış oldu. Dumlu Bir Nolu Yüksek Güvenlik Hapishanesi'ne vardığımda açıkçası söylemek gerekirse yani çok fazla hapishane görmemiş bir özgür tutsak olmama rağmen ilk karşılaştığım izlenim tırnak içerisinde olumlu bir izlenim. Çünkü kapıda karşılamışlardı. Karşılama şekli de her zaman karşılaştığımız bir şekilde olmadı. Yani gayet nazik ve kibar bir şekilde karşıladılar. Hoş geldin dediler. Hiçbir zaman hiçbir hapishane, yani kapı altında yeni bir hapishaneye gittiğimizde karşılaşmadığımız bir üsluptu. Gülümsüyorlardı. Bunlar elbette yani kendime o an kimi sorular sormama neden oldu. Yani sonrasında zaten kapı altında nezarethane diye tabir edilen yere geçmem istendi. O esnada benimle birlikte adliler de zaten getirilmişti. Beni en son En son bıraktıklarını anladım zaten. Tüm adliler, diğer mahkumlar işleri bittikten sonra bana doğru geldiler. Ben adlilere olan yaklaşımlarını ölçüp biçip ve gözlemlediğim için benim yanıma geldiklerinde ilk sorduğum şey şey oldu. Adlilere demin yapmış olduğunuz çıplak arama dayatmasını kabul etmeyeceğimi, bunun nedenlerini anlattım. Partici bir tutsağı olduğumu vesaire söyledim. Sonra diğerleri telefon açtılar. Diğerleri ulaşmaya çalıştılar. Benim hemen görebileceğim şekilde. Görüşüp konuştuktan sonra bana geldiler. Hiçbir şekilde çıplak arama yapılmayacağını, beni koğuşa götüreceklerini söylediler. Şimdi bu konuda da zaten deneyimli olduğumuz için F tipi tecrit hücrelerindeki hücrelere de Hasan koğuş dediği için yani oranın en azından 3 kişinin kalabileceği yerler olduğu izlenimi yarattı. Sonrasında X-ray cihazından geçtik. Yani zorla iradem dışında getirildiğim için hiçbir eşyam yoktu zaten. Üstünde de yine söylediğim gibi hatırlatmış olayım. Eşofmanların dışında hiçbir şey yoktu. Yani X-ray cihazına geçtik. Geçtikten sonra bana vakumlu bir poşet verdiler. Beyaz, şeffaf, içinde yastık kılıfını, nevresim takımlarını, yemek tabaklarını, çatalı, bıçak, hatta kaşığın olduğu, ucu kesik olan bir bıçak ve kimi en temel diş fırçası ve diş macunu, yani en temel ihtiyaçlarımızın olduğu bir vakumlu büyük bir poşet verdiler. Ve içinde battaniye de vardı açıkçası. Ve bunların tertemiz ve hiç kullanılmamış olduğunu anladım. Yani bu elbette bir tutsak için olumlu, aslında olması gereken bir tutum ama yani karşılaşmam yine bende bir soru işareti uyandırdı. Yani her olumlu şeyde açıkçası hapishane koşullarında olumlu da olsa arkasından bir baskı ve bir nasıl diyeyim, kabul ettirme politikasıyla karşılaştığımız için ister istemez yani yapılan olumlu şeyin arkasında da bir şey arar olmuştuk ki bu refleks içinde bulunduğumuz koşulların bir karşılığı olsa gerek diye düşünüyorum. Neyse, paket aldım. Sonra önümde iki başka gardiyan, arkamda da gardiyan olmak üzere koğuş diye tabir edilen yere Yere gittik. Bayağı çok büyük bir yer. Yani burada bir parantez açmak isterim. Ben Bolu, Erzurum Dumlu Bir Nolu Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde hemen hemen 1,5 yıl kalmama rağmen hala o hapishanenin keşfedemediğim kimi yerler olduğunu düşünüyorum. Çünkü labirent gibi, yani özellikle yapıldığını, hiçbir mahkum, hiçbir tutsağın orayla üç aşağı beş yukarı bir fikir edinmemesini hesapladıklarını falan düşünüyorum. Çünkü her nereye gidersek gidelim, şimdiye kadar, dediğim gibi 1,5 yıldır oradayım, şimdiye kadar iki sefer üst üste aynı yerden geçilmediğimi düşünüyorum. Hep daha değişik yerlerden, daha değil, örnek veriyorum, hücreden ziyaret yerine ya da hücreden müdür görüşüne ya da hücreden telefona, hep değişik yerlerden, yani bir daha geçtiğimiz yerden hiçbir zaman ikinci defa geçirilmediğimizi, yürümediğimizi düşünüyorum. O yüzden o ilk izlenim de zaten bana labirent gibi bir hapishanede olduğum izlenimini yaratmıştır. Hücrenin önüne gelmeden önce yani küçük bir ara, F tip hapishanelerde yani üç kapının olduğu ara bir bölmeye geldik. Birinci hücreye geçtik, saymaya başladım. İkinci hücre, üçüncü hücre, dördüncü hücre, beşinci hücre. Altıncı hücrenin önünde durduk. Altıncı hücreden sonra başka bir hücreye karşılaşmadığımı anladım. Yani orada ilk izlenim zaten her koridorda 6 tane ayrı ayrı hücre olduğunu. Ben hücrelerin hala 3 kişilik olduğunu düşünüyordum. Yani kalacağım hücrenin önüne geldik. Bir gardiyan, baş gardiyan düğmeye bastı. Hemen diyafondan bir ses çıktı. O sesin hoparlörlerden geldiğini düşünürken kapının hemen yanında bir diyafon kutusu olduğunu gördüm. Oradan B1 alt hücresinin kapısını açtı. Aç dedi. Orada anladım zaten yani B blokta, birinci koridorda ve 6. hücrede olduğumu anladım. B1 alt 6. hücre aç demişti. Yani orada ilk